Merhaba arkadaşlar, yine geldim karşınıza. Dediğim gibi yaz mevsimi, kamp zamanı ve kafa fenerlerimiz bitmiyor. Yine Ledlenser, kaliteden ödün vermiyoruz. Ee, güzel bir Ledlenser fenerle karşınızdayız. Nedir bu? H F dört R Core. Yani H F serisinin arkadaşlar alt kademesi. Biliyorsunuz bunun bir ortası altı Core, yani H F altı R Core, üst segmenti de H F sekiz R Core ve Signature, ki bunların da signature'ları var. Bu Core modeli, e, uygun modeli ama, e, çok iş gören modeli. Şimdi birazdan bunu size tanıtmış olacağım. Şöyle bir görelim bakalım neler yapıyormuş bu fenerimiz. Şöyle açtığımızda, e, ilk defa fener böyle çok güzel bir şekilde içerisinden çıktı. İçinde, e, kutucukların içerisinde kaldı. Vallahi, e, Ledlenser'dan beklenmeyen şeyler <laughs> açıkçası. Evet, fenerimiz bu kadar. Arka taraflı değil, ön taraflı. Pil içerisinde, pili çıkmıyor biliyorsunuz. Çok da önemli değil. yedi yıl garanti veren bir, e, neyden bahsediyoruz? Fenerden bahsediyoruz. Çok güzel bir şekilde gördüğünüz üzere arkadaşlar, e, kafa aşağı yukarı oynuyor. E, fener bu kadar. Rengi de ciddi güzel bir renk. E, hoş bir şey. Biraz dar bir, e, kafa başta sahip böyle ama çok kaliteli, bunu diyebilirim. Yine başınıza göre çok rahat bir şekilde bunu uydurabiliyorsunuz. Burada da bir, e, kauçuksu, böyle hafif süngerimsi bir dokuda ne yapmışlar? Başınıza, e, ağrıtmasın diye bir sistem koymuşlar. Bu, e, genel izlenimler olarak bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? İçerisinden neler çıkıyor? Bunları ufak ufak görüyoruz. Şöyle yaptığımızda, evet, gördüğünüz üzere yine burada bir, e, barete, e, belki bir, e, nasıl diyeyim size, e, bisiklete koyabilmek için bir, e, ara aparat daha göndermişler. Burada yine bir manyetik şarjımız var. Yine Type-C uçlu bir tarafı. Burada da kullanıcı kılavuzlarımız var. Ufak ufak fenerimizi anlatmaya başlayalım. Arkadaşlar fenerimiz şöyle de göstermek istiyorum. Fenerimiz arkadaşlar, e, boost modlu beş yüz lümen, boost modda beş yüz lümen veriyor. E, normal modu üç yüz lümen, sonrasında yüz yirmi lümen ve yirmi lümen. Sırasıyla boost modunda yüz otuz metre demiş ki ben bir tık daha ilerleri gördüm. E, güzel, hiç fena değil. E, üç yüz lümende, e, yüz metre, e, yüz yirmi lümende altmış metre, e, yirmi lümende de on beş metrelik bir atımı var ve, e, üç yüz lümende iki buçuk saatlik bir pil ömrü vermiş bize. beş yüz lümene çıktığında zaten on saniye sonra düşüyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. beş bin yedi yüz Kelvin yine, e, natural white dediğimiz, e, ne sarı ne soğuk beyaz. Ve güzel tarafı yetmiş iki gram sadece. Arkadaşlar yetmiş iki gram kafanızda varlığı yokluğu pilimiyle her şeyle beraber içinde böyle gördüğünüz üzere yetmiş iki gram kafanızda varlığı yokluğu bir olan, saatlerce kafanızda rahatlıkla tutabileceğiniz bir kafa feneri olmuş. Dediğim gibi yetmiş iki gram çok iyi ve Bu kadar e, gram düşük vesaire, işte beş yüz lümene çıkabiliyor derken adamlar e, bunu I P altmış sekizde yapmışlar. Yani ne yapmışlar? E, suya dayanıklı, toza dayanıklı yapmışlar. Balığa gittiniz, suyun içine düştü. bir buçuk metre suyun derinliğine otuz dakika kadar kalır genelde, e, I P altmış sekiz. Pat aldırın elinize, hemen kafanıza geri takın. Tuzlu suysa hemen yıkayın. Tekrardan devam edin. Yani I P altmış sekiz bizim için müthiş bir olay. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu da çok güzel. Ee, bakalım neler vaat ediyor aslında. Biliyorsunuz H F sekiz R Core'u tanıttık. O başka bir klasman. Bu kendi serisinin arkadaşlar en altı diyebilirim. Neyle sahada test ettim? Neo beş R ile sahada test ettim. Bu da kendi serisinin orta segmenti. Atım olarak tabii ki bu daha outdoor olduğu için biraz daha uzak atım veriyor. O koşuydu. Onun sistemi biraz daha farklıydı. I P altmış sekiz söyledik. Rechargeable batarya zaten içerisinde var. Şarj da arkadaşlar yüz otuz dakikada da yüzde seksen oranında şarj olduğunu bize söylüyor. E tamam, artık başlayalım. Bastık. Fenerimiz açıldı. Bastık. Kapandı, bastık. Açıldı. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz. Bakın arkadaşlar. Düşük, orta, yüksek, çift bastık, boost. Bu kadar fenerin, e, kullanımı. Bu arkadaşlar ekstra farklı bir şeyimiz var mı derseniz yok. Yani çok kolay, çok rahat. Bu şekilde fenerimizi, evet, şimdi şöyle, e, orta lümende bıraktım. Biraz bekledikten sonra arkadaşlar bastığınızda artık kapanır. Yani devam etmez. Ama bir daha bastığımızda hafızalı orta lümende devam eder. Bu da güzel bir olay. Hani hafızası var. E, bunu söylemiş olalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi, e, burada ledler var. Şuradan şöyle bir basalım. Ledler burada yanıyor. Bakın üç tane kalmış. Ee, burada da zaten yüzde yetmiş beş ile yüzde elli arasında olduğunu bize söylüyor. Şarj olurken de bunlar yanıp yanıp sönüyor. Dördü birden, e, yandığında zaten şarj olduğunu algılıyorsunuz arkadaşlar. Yani kullanıcı kılavuzunda, e, çok farklı, hani bize ne anlatabilir derseniz, e, çok da aman aman bir şey anlatmıyor. O yüzden, e, çok, e, abartmaya da gerek yok. Bakalım, e, bir şeyimiz var mı? E, boost modu çift demiş zaten. E, burada başka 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 bize, e, bir şeyler göstermiş. Evet, bisiklete takmak için halkalardan bir şey, aparatlardan bahsetmiş. E, ba-, kilidimiz var. beş saniye bastığımızda, e, yine kilit yapıyor. Yani her zamanki, e, Ledlenser sistemi. Şöyle beş saniye bastık. Normal şartlarda evet. Heh, tamam. beş saniye bastık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Bizim kilidimizi yaktı. Yani aktif etti. beş saniye daha bastık. Ve arkadaşlar artık gördüğünüz üzere neyimiz aktif? Fenerimiz aktif. Şimdi kapalıyken arkadaşlar ne yaptık bunu? Kapattık. Kapalıyken uzun süre bastık. Kırmızı ışığımız devreye girdi. Bastık, kapandı. Bastık, kırmızı ışığımız devreye girdi. Şöyle uzun süreli tekrardan bastık. Kırmızı ışık. Kırmızı ışık yanarken basacağız. Dur bakalım.
Evet, kırmızı ışık yanarken de uzun süreli bastık. Fenerimiz standart devreye girdi. Burada arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Çok gözünüzü almayayım. İlk önce geniş açıyla, sonra ikisi birden hem zoom hem geniş açı. Sonrasında da çift tıkladığımızda da zaten ikisi birden boost modunu bize veriyor. Önce geniş açıyla başlıyor. Tekrarlayalım. Şöyle hafıza modunda kaldı. Geniş açı, geniş artı zoom. Tekrar bastık geniş artı zoom. Yine şey yaptığımızda, boost yaptığımızda da geniş artı zoom'u bize çalıştırıyor arkadaşlar. Bilmiş olalım. Farklı da bir şeyimiz var mı başka? Başka da bir şey yok arkadaşlar. Konu bu kadar. Hani e, fener happy topu, happy topu bu diyebiliriz. E, birçok e, tabi bunların e, work'leri var, signature'ları var. Orada bu gerisi signature'la work için onları girmeye zaten bizim gereğimiz yok. Bizim neyimiz var? Elimizdeki core. Ve bize kırmızı ışık da tek başına zaten yetecektir. Ee, birçok kişiye e, ilgisi yoktur işte R G B renklerle. Sahasını yaptık. Sahada e, Neo beş R ile kıyasladım. Uzun atım olarak e, biz yüz otuz bulduk. Ben de yüz otuz civarı buldum. yüz otuzun biraz daha üstüne doğru çıktı. Ama e, zaten kendileri beş yüz lümende yüz otuz bulmuş. Biz de o ayarlarda bulduğumuz için çok fazla zorlamıyorum. E, sahada göreceksiniz çok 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 yeterli bir e, fener. bin beş yüz elli T L. beş yüz lümen. üç yüz lümende bir şekilde devam ediyor. I P altmış sekiz yedi yıl garanti. E ne olacak arkadaşlar? Ha, size kafa feneri. Bence olur. E, alın derim. Alınır her türlü. E, şimdilik bu kadar. Sahaya geçelim bakalım orada neler olacak. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptık? Ee, H F dört R Core'un e, tanıtımındayız. Yanımda da Neo beş R var. E, ikisi de orta segment. Hatta e, H F dört R ortanın bir altı diyebiliriz. E, Neo beş e, farklı bir biliyorsunuz koşu sisteminde ama outdoor olarak da H F dört R'yi görebiliriz. H F dört R beş yüz lümen, Neo beş R arkadaşlar neydi? altı yüz lümendi. Şimdi H F dört R'yi e, ufaktan ufağa açmaya başlayalım. Evet, şu an üç yüz lümende. Bakın biraz daha e, dar atımlı, daha ileriye atma odaklı üç yüz lümende e, H F dört R. Şimdi e, H F dört R'yi kapatıp Neo beş R'yi üç yüz lümende açacağım. Şöyle. Evet, Neo beş R şu an kafamda üç yüz lümende. Gördüğünüz gibi daha geniş bir atıma sahip. Şöyle ileriye, e, ileriyi biraz daha boğuyor geniş atımdan dolayı. Bunu kapatıyorum. Aynı anda gördüğünüz gibi üç yüz lümende H F dört R'yi açıyorum. H F dört R daha ileriye odaklı. Çift tıkladığımda gördüğünüzde, e, H F dört R daha performanslı, daha güzel bir, e, aydınlatma sunuyor. Ne anlamda? İleriye atım anlamında. Şimdi altı yüz lümende, e, ne yapalım? E, Neo beş R'yi açalım.
altı yüz lümende Neo beş R yani önünüzü çok geniş ve mükemmel aydınlatıyor. İleride bir pusluluk oluşturuyor. Bunun da sebebi geniş açının verdiği dağınıklık. Burada altı yüz lümende Neo beş R'yi görüyorsunuz. Neo beş R'yi daha çok dediğim gibi arkadaşlar hani koşucuların tercih edeceğidir. Ama burada H F dört R atım anlamında şöyle açalım. Çift tıkladığımızda beş yüz lümeni çok yeterli bir kafa feneri olarak çok yeterli bir şekilde veriyor. Bu tabii ki on saniye sürecek. Sonrasında şöyle düşük, orta ve yüksek olarak üç yüz lümende bizi karşılayacak. üç yüz lümende de bakın önünüzü elli altmış metre çok rahat, etkili bir şekilde aydınlatabileceğini söyleyebilirim. Bakın çok güzel aydınlatıyor. Ee, yani çapına göre, gücüne göre kalitesi zaten çok yüksek. Ee, ben e, bu fenerle e, kafama takıp, ki hafifliği vesaire çok iyi, kafama takıp bütün işlemlerimi, kamp işlemlerimi halledebileceğimi düşünüyorum. E, bence bu fener e, anlamlı olmuş, güzel olmuş arkadaşlar. E, H F dört R mi, Neo beş R mi derseniz tabii ki ikisi de birbirinden farklı fenerler. E, geniş açı istiyorsanız Neo beş R'ye yöneleceksiniz. Biraz daha dar açı ve uzağa görmek isterseniz e, H F dört R Core'a yöneleceksiniz. E, burada fiyatlar zaten birbirine biraz yakın ama e, olmuş ikisi de. E, ben e, hatta H F dört R Core'un bu hafifliği, bu rahatlığına da e, gerçekten hayran kalmadım desem yalan olacak. E, fiyatına göre e, verdiği gördüğünüz performansı yani güzel ve bunlar I P altmış sekiz sertifikalı, zaten yedi yıl garantili, e, her şeyiyle e, kaliteli bir e, fener olduğunu bize söylüyor. E, yeter diyelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.